Çocuklar, otuz birinci haftaya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu haftayı dışarıda yapıyoruz biliyorsunuz. Dışarıdaki rekorlarınızı hatırlıyor musunuz?
Ee, benim
Ben biliyorum.
Söyle bakayım.
kırk yedi.
benimki otuz bir.
kırk yedi. Kaç?
otuz bir.
otuz bir. Aferin.
otuz birinci haftada otuz bire geçeyim.
Hadi bakalım. Bugün enerjiniz yerinde. Sabah çok erken kalktık. Çok güzel bir güne başladık. Bugün skorları bu şekilde buraya yazacağız. Bilginiz olsun. Bu hafta Trabzon Çaykur Rizespor derbisi var ligimizde. Karadeniz derbisi. Samsun Galatasaray. Ondan sonracığıma Fenerbahçe Sivasspor'la oynuyor. Beşiktaş Başakşehir'le oynuyor. Konyaspor evinde Göztepe'yi ağırlıyor. Başlayalım mı?
Evet.
Samsunspor Galatasaray maçıyla lige başlıyoruz. Samsunspor adına Yusuf Emre iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yusuf Emre çok kötü bir sonuç elde ediyor. Ömer Eymen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, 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 yedi. İlk maç yedi yedi. Samsunspor yedi, Galatasaray yedi. Ne oldu oğlum? Niye böyle kötü başladınız? Çok enteresan. İkinci maç Konyaspor Göztepe. Göztepe adına Ömer Eymen üç, beş ve altını saymıyorduk. O yüzden tekrar deneyecek.
Eğer
Ömer Eymen
altını saymayınca şey olsun mu?
ne olsun mu?
Beş sınav.
beş şınav.
Evet.
Olsun. beş tane şınav çek. Doğru diyor. <laughs> Aferin Yusuf Emre. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi Göztepe adına Ömer Eymen tekrardan deniyor. iki, üç, üç. Bir beş tane daha. <laughs> Abini yaktın Yusuf Emre. <laughs> Ay. Ömer Eymen. Oğlum niye sektiremiyorsunuz? Ne oldu oğlum? Bir kendinize gelin ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç. Ömer Eymen kendinize gelin dedikten sonra yirmi üç gol atıyor. Göztepe yirmi üç. Bakalım Konyaspor.
Ben yazayım bu hafta.
Al sen yaz bakayım. Bakalım Konyaspor Göztepe karşısında maçı çevirebilecek mi? Liderlik yolunda önemli bir maç. üç, dört, beş, altı, yedi. Yusuf Emre yine yedide kaldı. Yusuf Emre. Oğlum bir kendine gel Yusuf Emre.
Şşş. Top çok mu ağır geliyor sana?
Yok.
Ee, Konya yedi, Göztepe yirmi üç ve Beşiktaş Başakşehir maçıyla devam ediyoruz.
Şu bulutlara bak.
Efendim?
Bulutlara bak.
Evet, çok güzeller. Parça parça. Hadi bakalım. Beşiktaş'la Yusuf Emre nefesini tuttu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yusuf Emre on iki gol attı. Beşiktaş on iki. Bakalım Başakşehir'le Ömer Eymen kaç gol atabilecek? Ömer Eymen maçı çevirebilecek mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Beşiktaş on iki, Başakşehir on. Konya'nın yenildiği hafta Beşiktaş üç puanı alan taraf oluyor.
Aa, dedi. Dedi.
Bakalım puan durumu nasıl şekillenecek? Efendim?
Gerçekte Beşiktaş Başakşehir maçında iki fark vardı. Bunda da iki fark oldu.
O maçta iki fark mı vardı?
Evet, iki sıfır bitti. Burada da on iki on bitti.
Doğru, iki sıfır yenildik bak, benim bile aklıma aldın ya. Doğru diyorsun. Evet, on iki on bitti bu da. Ama bu sefer Beşiktaş yendi.
İki fark. Evet.
Bir dakika Ömer Eymen. Şimdi Bodrum Antalya maçıyla devam ediyoruz. Antalya adına iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ömer Eymen dokuz gol atabildi. Antalya dokuz. Bakalım Bodrum yirmi ve üstü yap. Sana eve giderken dondurma alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz. Yusuf Emre <laughs> dondurmayı duyunca otuz gol attı ve dondurmayı kaptı. Efendim?
Alacaksın onu.
Evet, ikinize de alacağım.
Bana sen.
Ama Ömer Eymen de yirmi, yirmiyi geçmişti. otuz ve üstü yaparsan alacağım Ömer Eymen sana da.
yirmi.
Kayseri Spor Kasımpaşa maçıyla devam ediyoruz.
Sen de.
Şimdi Kayseri Spor adına Yusuf Emre. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi.
otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir. Yusuf Emre.
Ya Yakup kırk yedi ya.
<laughs> Evet, çok yaklaşmıştın. Yusuf Emre bu sefer kırk bir gol attı. Kayseri kırk bir, Kasımpaşa bakalım Ömer Eymen ne yapacak? Yusuf Emre biraz şey açtı. Prime'ını açtı sanki. Ömer Eymen iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ömer Eymen on golde kaldı. Yusuf Emre Kayseri Spor kırk bir, Kasımpaşa on. Gaziantep Hatay Spor maçıyla devam ediyoruz. Hatay Spor'la Ömer Eymen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ömer Eymen de dondurmayı kazanan taraf oluyor. Tam otuz gol. Hatay otuz. Bakalım Gaziantep'le Yusuf Emre kaç gol atabilecek? O topla mı sektireceksin? Yok. Yusuf Emre Gaziantep adına Trabzonspor formasıyla iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Gaziantep on bir, Hatay otuz.
De hiç böyle bir skor olmamıştı benim için.
Evet.
Ben ama bence olmamıştı.
Aferin. Bence de olmamıştı. Sivas Spor, Fenerbahçe. Ömer Eymen Fenerbahçe adına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç. Ama niye ilk sen sektirdin ki? Yusuf Emre sektiriyordu.
Ha, zaten ilk sen sektiriyorsun.
Sivas Spor'la sen sektiriyorsun ilk.
Aklımı karıştırdın.
Evet. Hani karışmayayım dedim, belki kırk falan yaparsın diye ama. Sivas Spor'la Yusuf Emre iki, üç, dört, beş. Çek şimdi şınavını. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş. Hadi bakalım. Yusuf Emre tekrardan deneyecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on. Yusuf Emre Sivas Spor'la on gol atabildi. Bakalım Fenerbahçe kaç golle karşılık verebilecek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz gol.
Ya dede hep yirmi, yirmi sekize falan geliyorum. Olmuyor.
yirmi sekiz gol. Sen heyecan mı yapıyorsun ondan sonra, ne oluyor ki?
Ya değil, bilmiyorum.
Aslında çok rahat öyle elli, altmış, yetmiş yapabilirsin Ömer Eymen. Sivasspor Fenerbahçe karşısında sahadan mağlubiyetle ayrılıyor. Fenerbahçe yirmi sekiz, Sivasspor on ve haftanın Karadeniz derbisi Trabzonspor, Çaykur Rizespor. Ligde Trabzonspor'un
Böyle
Süper Lig'de Trabzonspor Çaykur Rizespor'u yendi. Bakalım Seksek Ligi'nde nasıl olacak? iki, üç, dört, beş, altı. Yusuf Emre, ay Ömer Eymen memleketiyle altı yaptı. Ya rezilsiniz ya. Ya şu memleketinizi oğlum küme düşüreceksiniz ya. Şaka gibisiniz ya. Yusuf Emre Trabzonspor'la üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yusuf Emre tam on sekiz golle karşılık verdi. Trabzonspor da liderlik yolunda kayıp vermedi ve haftanın son maçı Eyüpspor Adana Demirspor maçı. İlk sen sektiriyorsun Ömer Eymen.
ay o.
O mu sektiriyor? Tamam.
Ben az önce altı sekiz.
Yusuf Emre Eyüpspor adına.
Hadi şu an acaba kim nerede ve kimin önünde ya? Kim kimin önünde acaba?
Evet. Eve gidince bakacağız puan durumuna.
Evet.
Yusuf Emre Eyüpspor'la bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Tam otuz bir gol atıyor ve aynı zamanda yüzüne vuruyor. Yusuf Emre sakatlanıyor. Ömer Eymen Adana Demirspor'la bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz golle karşılık veriyor. Ya şurada bir tek Çaykur Rizespor'la altı yaptın. Diğer hepsiyle yüksek yaptın. Bir de Antalya ile dokuz yapmışsın. Şaka gibisin ya. Adana Demirspor on dokuz, Eyüpspor. O nasıl bir on dokuz Ömer Eymen?
Ya dede ne yapayım ben?
O nasıl bir on dokuz?
yetmiş yedi gibi. Ben on dokuz yazıyorum. Heh.
Yusuf Emre kaç gol attın?
Ben otuz bir.
otuz bir gol attı.
Ha doğru.
Eyüpspor otuz bir gol atıyor ve çocuklar eve gidince puan durumuna gireceğiz. Puan durumuna bakacağız. Liderlik yolunda Konya puan kaybetti. Trabzon, Beşiktaş takip ediyor. Bakalım nasıl olacak. Şimdi siz bir turlayın bakayım. Hadi bakayım koşuya.
Topla mı?
Topla, evet. Hadi bakalım.
Kaç tur?
yirmi tur hadi.
Yine mi ya?
otuz birinci hafta alınan skorlar sonrası Trabzonspor liderliğini koruyor. Beşiktaş ikinci sıraya yükseliyor. Konyaspor üçüncü. Eyüpspor dördüncü sırada. Kayseri, Samsun, Bodrum olarak sıralama devam ediyor. Fenerbahçe almış olduğu üç puan sonrası yukarıya doğru çıkmaya devam ediyor çocuklar. Rekorlarınızı geçemediniz. yüz kırk dörttü senin dışarıda, yüz kırk iki.
De ben üç tane daha sektirsen geçiyorum.
Ya işte Rizespor'la öyle altı yapmasaydın olurdu. Senin de iki yüz yirmi, sen yüz altmış küsürlerde kaldın Yusuf Emre. otuz bir haftalık grafiğiniz şu an evet çıkıştasınız çocuklar.
Ay yukarı çıkıyoruz.
Önümüzdeki hafta evde olacak ve inşallah düşmez diye tam ümit ediyorum. Maç başı ortalamanız da sekiz yirmi dört. Yusuf Emre on bir buçuk, on bir nokta elli beşe geriledin. on iki üstündeydin. O yüzden biraz kendine çeki düzen ver sektirme konusunda. Ömer Eymen, sende bir çıkış var.
on iki.
Toplam sektirme sayısını bir göstersene aşağıya gelip. Aranızda dokuz yüz fark var Ömer Eymen. iki bin üç yüz sen, üç bin iki yüz yirmi üç Yusuf Emre.
Geçebilirim. dokuz yüz yirmi üç fark var.
Sen kalan haftalarda Yusuf Emre'yi geç. Başka hiçbir şey demiyorum. Ama çok zor.
Ama dede bak her seferinde her hafta yüz ve üzeri sektirirsem o kötü sektirirse kazanıyorum.
Ama geçebilirsin. İnanırsan geçebilirsin. Evet. Çünkü çok hafta kalmadı.
Geçebilirim.
otuz birinci haftadayız.
dokuz hafta yok yedi hafta
yedi, yedi hafta kaldı. yedi haftada geçebilirsen bilmiyorum yani çok enteresan bir comeback olur. Ama Yusuf Emre izin vermez tahminimce. Yusuf Emre, ikinizin de hedefi, hedeflerinizi geçmek olsun çocuklar.
gibi ya.
Hadi artık ya. Artık üç rakamın altına düşmeyin ya. Sene sonu geliyor oğlum. Duyuyor musunuz? Minimum kırk, elli, altmış hatta yüz yapmanız lazım.
Neydi?
Top sektirmede neyde olacak?
Yuh dedi.
Yaparsınız, yaparsınız. otuz birinci hafta sona eriyor çocuklar. Çaykur Rizespor, Trabzonspor formanızla elveda. O öpüyor, o vuruyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya tamam.